Evet, yaptık. Ispanaklarımızı ince ince bu şekilde doğradık. Şimdi iç harcına geliyor sıra. İç harcı için kullanacağımız ürünler: peynir kullanacağız. Peynir ister rendeleyin, ister elinizle parçalayarak koyun. Şimdi ben bunu parçalayarak yapıyorum şöyle. Yumuşak olduğu için rendeye yapışmasın diye şöyle ufak ufak parça halinde parçalamaya gayret ediyorum. İsteyen hazır lor oluyor. Lor peyniri, onu da kullanabilir. Bazıları da sevmiyor onu. Yine de siz kendiniz bilirsiniz. Böyle ben peynirimi yapıyorum. Bir tane peynir az gelir diyorsanız şöyle ikinci bir peynirimiz var. Bu biraz sert. Bunu da şöyle ovcalayalım. Her ikisi birlikte güzel bir harç olacak. Bolcana peynir olsun istiyoruz. Böyle ben ovcalayarak yapıyorum. İsteyen rendeleyebilir. Dediğim gibi rendeye yapışıyor. Ona gerek yok diyoruz. Şu şekilde yaptık. Bunu böyle bol bol peyniriyle hazır hale getirdik. Şimdi yani yine de az geliyor diyen olursa bir topak daha yapsın kendisi yiyeceği için. Harmanlaması, içinin peyniri bol olursa güzel olmuş oluyor tabii ki. Bu şekilde yaptık. Peynirler kendini belli eder hale geldi. Evet, şimdi içine neler katacağız? Baharatlar katacağız. Baharat olarak da e, yapacağımız ev, evimizde herkeste bulunabilir. Karabiber, kırmızı biber, kimyon gibi şöyle e, baharat çeşitlerinden kullanabilirsiniz. Her biri farklı tat katıyor. Kekik, kimyon, kırmızı biber, karabiber, nane. İsteyen e, zerdeçal, zencefil onlardan da katabilir. Şimdi hepsinden şöyle bir çay kaşığı kadar gibi üzerine sepeleyelim. Kırmızı biber, e, karabiber yapalım. Şöyle acı olabilir. Acı olanları kendi ağız tadınıza göre. Evet, bu şekilde karabiberimizi kattık. Kırmızı biber kattık. Kimyon katabilirsiniz. Kekik katabilirsiniz. Şöyle.
Kimyon ve kekik de güzel bir tat verir. Bu şekilde yaptık. İsteyen dediğim gibi acı da katabilir, nane de katabilir. Şöyle nane kurusu var. Nane kurusundan da atıyoruz. Şöyle kapağını açıp bolca yapabiliriz. Evet, kekik kurumuz da var. Şöyle bundan da katalım şöyle. Toz kekik yerine hafif toprak şekilde ense topaklı e, yapraklı kekik, onu da kattık. Evet, bu şekilde hoşumuza gidebilecek baharatları katabilirsiniz. Zencefil de katayım ben. Şöyle toz. Şimdi geliyor tuzunu katmaya. Tuz bir tatlı kaşığı kadar şöyle tuz atalım. Evet, böreğimizin canlanmasını sağlayacak şöyle sıvı yağdan bir çay bardağı kadar şöyle döküyoruz. Harmanımız sulu sulu olsun diye. Evet. Böylece yapıyoruz. Yarım çay bardağı kadar veya daha fazla da atabilirsiniz. Evet, bunu da attık. Şimdi güzelce bunu karıştırarak tadını tat hale getiriyoruz. Evet, iç harcımızın hazırlanması bu şekilde. Gayet kolay bir şekilde böreklerimizin, ıspanaklı böreğimizin iç harcını bakın parıl parıl canlı canlı yeme, e, böreğimize tat katacak şekilde tatlı hale geldi. İsteyen yoğurt da katabilir. Dediğim gibi tere, yani maydanoz, dereotu, onları da doğrayarak tadına tat katabilirsiniz. Bu şekilde bakın nefis bir karışımı elde etmiş olduk. Peynir oranını kendiniz belirleyin. Bol istiyorsanız daha fazla yaparsınız. Ee, az numune olsun ya da masraf fazla olmasın diyorsanız peyniri kendiniz ayarlıyorsunuz. Biz bol bol olsun diye peynirini iki topak kadar koyduk. Evet, iç harcımız hazır. Şimdi böreklerimizi, yani yufkadan börek yapmaya geçelim.